Isn't that wonderful?
Yes.
What are you doing?
The session is complete. You are free to go.
Well, was it okay?
Perfect.
Merhaba List10 YouTube izleyicileri. Bugün karşınızda uluslararası yapımlarda rol almış Türk oyuncuları mercek altına alıyoruz. Kimler mi var bu listede? Belki de hiç beklemediğiniz isimler, belki de gururla takip ettiğimiz yıldızlar. Hazırsanız Türk oyuncuların yer aldığı en iyi 10 uluslararası yapımla geri sayımımız başlıyor. Listemizin 10 numarasında Türk sinemasının ve televizyonunun sevilen yüzlerinden Meltem Cumbul var. Başarılı oyunculuğu ve güçlü sahne performanslarıyla tanınıyor. Uluslararası alanda da adından söz ettiren Cumbul, New York'taki prestijli The Actors Studio'ya üye olarak oyunculukta dünya standartlarını deneyimledi. Ayrıca 2008 yapımı Amerikan gerilim filmi The Alphabet Killer'da rol alarak uluslararası bir projede performans sergiledi.
Bir ay kadar önce öldü. Hayattayken pek iyi anlaşamazdık.
9 numarada Hollywood'un karanlık yüzüyle tanışan yetenekli oyuncu Mehmet Günsür bulunuyor. Türk sinemasının ve televizyonunun sevilen yüzlerinden Mehmet Günsür, hem karizmatik duruşu hem de başarılı performanslarıyla dikkat çekiyor. Fall Down Dead, bir seri katilin kurbanlarını sanatsal cinayetlerle öldürmesini konu alan karanlık bir gerilimdi. Mehmet Günsür filmde Stephen Kerçek adlı bir karakteri canlandırdı ve uluslararası oyuncu kadrosunda yer aldı. Film eleştirmenlerden çok olumlu yorumlar almasa da Mehmet Günsür'ün Hollywood'da bir gerilim filminde başrol oyuncularından biri olarak yer alması Türk sineması için önemli bir adımdı. Listemizin 8. sırasında Hollywood yapımı Living and Dying, Ölümle Dans filmiyle uluslararası arenada yer alan Deniz Akkaya ve Tamer Karadağlı ikilisi var. İkili 2007 yapımı bir Amerikan gerilim filminde bir araya geldi. Tamer Karadağlı'nın bu filmde kendi karakterini Türkçe dublajla seslendirmesi Türk sinema tarihinde nadir görülen bir durumdu.
Sokakta ölü bir adam yatıyor ve içeriden silah sesleri geliyor. Siz buna kontrol mü diyorsunuz?
There's a dead man in the street and gunshots from inside. Sounds like some control.
7 numarada Hollywood'un büyük prodüksiyonlarından The Young Indiana Jones Chronicles, yani Genç Indiana Jones Günlükleri dizisinde yer alan iki tanıdık isim karşımıza çıkıyor. Zuhal Olcay ve Okan Bayülgen.
İkili gençlik yıllarında uluslararası bir projede yollarını kesiştirdi. Zuhal Olcay dizinin İstanbul'da geçen bir bölümünde önemli bir rolle kamera karşısına geçti. Okan Bayülgen ise Filistin'de geçen bir sahnede Türk bir gözlemci olarak yalnızca birkaç saniyeliğine ekranda belirdi.
2500 meters!
O dönemde Zuhal Olcay Haluk Bilginer'le evliydi ve ilginçtir, Haluk Bilginer de aynı dizide rol almıştı. Bu yapım Türk oyuncuların uluslararası arenada yer aldığı en erken örneklerden biri olarak dikkat çekiyor. Listemizin 6. sırasında Türk sinemasının efsanevi isimlerinden Fikret Hakan ve Salih Güney'i aynı filmde buluşturan Paralı Askerler filmi var. İkili 1970 yapımı You Can't Win 'Em All, Paralı Askerler filminde rol aldı. Bu film Türkiye'de çekilen ve Türk Kurtuluş Savaşı dönemini konu alan uluslararası bir yapımdı. Paralı Askerler, Tony Curtis ve Charles Bronson gibi dönemin büyük Hollywood yıldızlarını bir araya getiren epik bir savaş filmiydi. Söylentilere göre Fikret Hakan'ın bu filmdeki performansı Tony Curtis'i o kadar etkilemiş ki onu Hollywood'a davet etmiş. Film Türkiye'de çekilmesine rağmen bazı siyasi nedenlerden dolayı uzun süre gösterimden kaldırılmıştı. 5 numarada Oscar ödüllü oyuncu Penelope Cruz ile aynı seti paylaşan, güzelliği ve yeteneğiyle dikkat çeken Saadet Işıl Aksoy var. Twice Born, eşini kaybeden bir kadının oğluyla Saraybosna topraklarına geri dönüşünü anlatıyor. Filmde Saadet Işıl Aksoy, Aska karakterini canlandırdı ve Penelope Cruz'un canlandırdığı Gemma karakteriyle önemli sahneleri paylaştı. Penelope Cruz, Saadet Aksoy için de bir İspanyol dergisine verdiği röportajında, "Aynı projede yer aldığım genç oyuncular arasında beni en çok etkileyenlerden biri Saadet Aksoy oldu. Onun gözlerine ben bile bakamadım. Gerçekten çok etkileyici gözleri var." Almanya doğumlu Türk kökenli oyuncu Sibel Kekilli özellikle Duvara Karşı filmiyle uluslararası alanda tanındı ve birçok ödül kazandı. Ancak onun kariyerindeki en büyük dönüm noktası tüm dünyayı kasıp kavuran bir dizi oldu. Kekilli HBO'nun efsanevi dizisi Game of Thrones'ta Shae karakterini canlandırdı. Bu rol onu dünya çapında tanınan bir yıldız haline getirdi. Sibel Kekilli'nin canlandırdığı Shae, Tyrion Lannister'ın sevgilisi ve sırdaşı olarak dizinin önemli karakterlerinden biriydi ve hikayenin gidişatında kritik bir rol oynadı.
Listemizin 3. sırasında Hollywood'un büyük prodüksiyonlarından birinde ünlü aktör Russell Crowe ile kamera karşısına geçen Cem Yılmaz ve Yılmaz Erdoğan ikilisi var. Türk sinemasının iki dev ismi Cem Yılmaz ve Yılmaz Erdoğan, hem ayrı ayrı hem de birlikte imza attıkları projelerle Türk sinema tarihine damga vurdular. İkili Russell Crowe'un yönettiği uluslararası bir filmde bir araya geldi. Cem Yılmaz ve Yılmaz Erdoğan, 2014 yapımı The Water Diviner, Son Umut filminde rol aldılar. Bu film Russell Crowe'un hem yönetmenliğini yaptığı hem de başrolünde oynadığı Çanakkale Savaşı sonrası dönemde geçen bir yapımdı. Son Umut, Çanakkale Savaşı'nda kaybolan üç oğlunu aramak için Türkiye'ye gelen Avustralyalı bir babanın hikayesini anlatıyor. Yılmaz Erdoğan filmde Binbaşı Hasan karakteriyle Russell Crowe'un canlandırdığı ana karaktere yardımcı olan vicdanlı ve etkileyici bir Türk subayını canlandırdı. Cem Yılmaz ise Binbaşı Hasan'ın yardımcısı olan Çavuş Cemal karakterini canlandırdı. Cem Yılmaz filmdeki rolü için özel olarak at binme dersleri aldı. Russell Crowe'un yönettiği bu filmde Türk oyuncuların İngilizce performansları uluslararası eleştirmenlerden de olumlu geri dönüşler aldı. Gümüş madalyanın sahibi Türk sinemasının duayenlerinden, uluslararası projelerde sergilediği performanslarla adından söz ettiren Haluk Bilginer. Türk tiyatrosunun ve sinemasının en saygın ve yetenekli isimlerinden biri olan Haluk Bilginer, İngiltere'de aldığı eğitim ve uzun yıllar süren tiyatro kariyeriyle uluslararası bir vizyona sahip. Onun Hollywood serüveni farklı ve önemli rollerle dolu. Bilginer, 2009 yapımı The International ve 2012 yapımı The Reluctant Fundamentalist gibi önemli Hollywood yapımlarında rol aldı. Bu filmler onun uluslararası alandaki tanınırlığını arttırdı. Son olarak da Haluk Bilginer 2024 yapımı Maria filminde Angelina Jolie ile beraber Aristotle Onassis rolüyle büyük beğeni topladı. Venedik Film Festivali'nde uzun süre ayakta alkışlanan filmdeki performansı onun uluslararası kariyerinde bir zirve olarak görülüyor. Listemize girmeyi kıl payı kaçıran ancak Hollywood'da deneyim yaşayan bir başka isimden bahsedelim. Cengiz Bozkurt. Taken 2 filminde Cengiz Bozkurt, yaklaşık yarım dakikalığına Türkiye sınır kapısındaki bir gümrük memuru rolünde oynamaktadır. Listemizin zirvesinde Hollywood'a adım atan ilk Türk jönü unvanına sahip Türk sinemasının unutulmaz ismi Muzaffer Tema. Türk sinemasının ilk jönlerinden karizma duruşu ve etkileyici performanslarıyla Yeşilçam'a damga vurmuş bir efsane Muzaffer Tema. Onun hikayesi sadece Türkiye'de değil, Hollywood'da da bir ilke imza atmasıyla daha da özel bir hal alıyor.
Tema, 1960 yapımı Amerikan bilim kurgu filmi Twelve to the Moon, Ay'a 12 Kişi filminde rol alarak Hollywood'a adım atan ilk Türk oyuncu oldu. Bu, Türk sinema tarihi için dönüm noktası niteliğinde bir olaydı. Muzaffer Tema'nın bu öncü adımı sonraki nesil Türk oyuncularına ilham kaynağı olmuştur. İşte uluslararası arenada iz bırakan Türk oyuncularımızın top 10 listesi. Yorumlarda sizin favori uluslararası yapımlarda yer alan Türk oyuncunuzu veya bu listeye eklemek istediklerinizi belirtmeyi unutmayın. Yepyeni List10'lar için sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki List10 videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.